90'lı yıllarda podyumlara damga vuran bir mankenin nasıl her şeyi bırakıp bambaşka birine dönüştüğünü, şanı şöhreti neden terk ettiğini, şalvarla, lastik ayakkabılarla karşımıza çıkıp şoke edişini, nasıl defalarca hırsızlar tarafından soyulduğunu, iyilik olsun diye evine aldığı arkadaşının neden gazabına uğradığını ve günler boyu hüngür hüngür ağlatıldığını anlatır bu hikaye.
<laughs> Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çok çaresizim.
80'lerin ortasından itibaren defilelerin özel isimlerinden biri olan bilun dohmen, o yıllarda mesleğinin zirvesindeydi. O defileden bu defileye koşarken ne şehir ne ülke hiçbir önemi yoktu. Her yere gidiyordu. İşte aşk bu gezinti sırasında çalacaktı kapısını. 2017'de Yeni Şafak gazetesinden Ayşe Deniz'e şöyle anlatmıştı her şeyi. 1990 yılında defile için Almanya'ya gitmiştim. Orada bir Almanla tanıştım. Evlenmeye karar verdik. Oradaki işlere daha çok yoğunluk vermeye başladım. İstanbul'a çok az gelip gittim. 20 yılım orada geçti. Eşimi sonra trafik kazasında kaybettim. O vefat edince işin başına geçtim. Artık bu işlerden de sıkılmıştım. Memleket hasretim vardı. Almanya'daki tüm malımızı mülkümüzü sattım. Eşimden kalan mirasla ve emekli maaşımla Türkiye'ye döndüm. Artık doğal bir hayat yaşamak istedim. Bodrum zaten benim baba memleketim. Baba topraklarına geldim. Babam ve annem vefat etti. Yalnız kalınca kendimi toprağa, çiçeğe, böceğe, hayvanlara vereyim istedim. Şatafatlı bir hayatım vardı. Lüksün en lüksünü yaşadım. Krallarla aynı sofralara oturdum. Ama her zaman toprağım, memleketim dedim. Manikür, pedikür, süsler, saçlar, kokular hayatımın bir parçasıydı. Bir giydiğimi bir daha giymezdim. Cilt bakımlarımı asla ihmal etmezdim. O zamanlar Chanel markasını kullanırken şimdi yüzüme saf zeytinyağı sürüyorum. Eskiden yüzlerce dolar ve euro verip yüz kremleri, vücut kremleri alırdım. Çantalar dolusu servet yatırırdım. Eşim vefat edince hayat benim için durdu. O lüks hayatı artık hiç özlemiyorum. Ama amacım çalışıp para kazanmaktı. Buna mecburdum. Güzelliğime boş yere servet harcamışım. Şu an 55 yaşındayım. Ama herkes yaşımdan genç durduğumu söylüyor. Artık hiç makyaj yapmıyorum. Duru suyla yüzümü yıkıyorum. Yıllarca bir ton makyaj yaptık. Mahvoldu vücudumuz.
Burada kendime böyle gizli bir dünya kurdum. Çok mutluyum. Artık yaz kış buradayım.
Bilun Dohmen kesin bir karar vererek Avrupa'daki sayısız defilenin ardından Bodrum Gündoğan mahallesinde küçük bir çiftlik kurdu. Tavuklardan ineklere, koyunlardan köpeklere kadar her şey vardı çiftliğinde. Şalvarı, basması hep üzerindeydi. Çok mutluydu. Kekliklerini yemleyip bahçesini sularken tüm dertler uçup gidivermişti.
Keçi sütü sağarak kendine yoğurt yapan ünlü manken, sabah erken saatlerde kalkarak tavuk ve bıldırcın yumurtalarını topluyor. Keçi ve koyunlarını otlatan Dohmen, kendi odununu ise evinin yakınında bulunan ormanlık alandan bizzat kendi kesiyor. İHA muhabirlerine açıklamalarda bulunan Dohmen, haber ajansına şunları söyledi. 20 yıl Amerika, Hollanda, Almanya, İtalya, Fransa ve dünyanın birçok yerinde mankenlik yaptım. Daha sonra Bodrum'a yerleşmeye karar verdim. En son defilemi ise Cemil İpekçi defilesinde gelinlikle yapmıştım. Artık emeklilik zamanım geldi dedim ve hayalimi gerçekleştirdim. Keçilerim, köpeklerim, tavuklarımla kendime gizli bir dünya kurdum. Burada çok mutluyum. Yaz kış buradayım. Hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum. Yılların yorgunluğunu burada atıyorum. Burada hayvanlarımla huzurlu, mutlu, sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorum. Bilun Dohmen köy hayatını çok sevdiğini ve sağlıklı beslendiğini söyleyerek şöyle devam etti. Burada çok sağlıklı besleniyorum. Kendi domatesimi, biberimi ekip biçiyorum. Süt sağıp yoğurt yapıyorum. Ekmek hayatımda yok zaten. Geçmişten kalan bir alışkanlık. Her şey çok güzel. Lüks hayattan bıktığını da anlatan ünlü manken yine İHA muhabirlerine şu açıklamaları yaptı. Artık lüks olan hiçbir şey istemiyorum. Altınlar, takılar, saatler, hiçbir şey istemiyorum. Yemenimi, şalvarımı giyeyim, yazmamı takayım, hayvanlarıma bakayım. Sade bir hayat yaşamak istiyorum. Tabii mankenlikteki hayatımla şimdiki hayatımı kıyaslamak mümkün değil. Aralarında çok büyük bir uçurum var. Ama yurt dışında da dünya çapında çok ünlü manken arkadaşlarım bile. Ama yurt dışındaki ve dünya çapındaki birçok ünlü arkadaşım benim hayatım gibi hayat yaşamak istiyor ve hayatıma özeniyor.
Bırakın beni be. Bırakın beni be. Biraz kitap okuyayım.
Bu huzurlu yaşantı içinde sitemleri de vardı. Özellikle kendisi için eski manken diyenlere çok gücendi ve fotoğraflarına bakarak şunları söyledi. Eskisine de yenisine de kapak olsun. Yıllardır bana biblom, prensesim diyenler arkamı döndüğümde konuşmaya başladı. Hala formumdayım, taş gibiyim. Arkamdan atıp tutanlar, size bu fotoğraflarla cevap veriyorum. Hala 1.82, 90-60-90'ım. Yeni Şafak'tan Ayşe Deniz'e ise hayatında neler değiştiğini şöyle aktardı. Köye yerleşmeye karar verdiğimde marka kıyafetlerimin hepsini karton kutulara doldurup LÖSEV'e, Kimsesizler Yurdu'na bağışladım. Eskiye dair hiçbir şey bırakmadım. Şimdi dolabımı açarsanız 20-30 tane şalvar, yemeni, 10-15 tane blue jean, 10 tane de tişört görürsünüz. Lüks bir şey giymiyorum. Eğer çarşıya gideceksem pantolon, tişört giyiyorum. Topuklu ayakkabı, mücevher dönemi bitti. Saat bile takmıyorum. Çünkü çok zirvede yaşadım hayatı. Artık onlar beni hiç mutlu etmiyor. Pahalı bir markanın kıyafetini prova bile yapmak istemiyorum. Şalvarımı giyip bahçeye çıktığımda çok mutlu oluyorum. Pazardan 2 liraya lastik ayakkabılar aldım. Eskiden 2000 euroluk ayakkabı alırken şimdi 2 liralık pazar lastiği giyiyorum. Şehirde yaşayan insanlarla burada yaşayanlar arasında çok büyük farklar var. Benim komşularım çoban, ışıkları dahi yok. Çadırda oturuyorlar. Onlarla yumurta kırıp yiyoruz. Şehir hayatı insanın yaşam tarzını bozuyor. Yalan, iftira, dedikodu, çirkinlik, dolandırıcılık var. Köylü arkadaşımdan bana asla zarar gelmez.
Ama İstanbul'da oturduğum zaman çevremdeki insanlardan hep zarar gördüm. Ben hayalime kavuştum. Yeniden doğmuş gibiyim. Alışveriş merkezlerini görmek bile istemiyorum. Oralara girince tansiyonum düşüyor. Sanat camiasından arkadaşlarım bana hep büyük şehirlerin stresinden bahsediyor. Hep problemliler. İstanbul'da yaşayıp sağlam bir arkadaşım olduğunu görmedim. 3 gün daha İstanbul'da kalamıyorum. Boğuluyorum.
<laughs> Ama başıma gelmeyen kalmadı.
Bilun Dohmen'in huzur dolu hayatı maalesef istediği gibi gitmeyecekti. Köyde yaşadığı talihsizlikler nedeniyle şalvarını basmasını çıkarıp köyünü terk etmek zorunda kaldı. Başına gelen olayları gözyaşları içinde anlatan Dohmen, evine giren hırsızlar yüzünden köydeki evini satlığa çıkardı. 90'ların starı tam 3 kez soyuldu. Aynı zamanda ünlü ismin koyunları, keçileri ve tavukları da çalındı. Bu olayların ardından tedirgin olan Dohmen, lastik ayakkabılarını çıkarıp Bodrum merkeze yerleşti. O anları anlatan Dohmen şu ifadeleri kullandı. Neyim var neyim yok hepsini çaldılar. Hayvanlarım gitti, kuzularım öldü. Tavuklarımı, bıldırcınlarımı, köpeklerimi çaldılar. Her şeyimi alıp gittiler. Sadece emekli maaşım var. Zor zamanlar için biriktirdiğim mücevherlerim vardı. Onlar da gitti. Tek emekli maaşım kaldı. Artık onunla yaşamaya çalışacağım. Burası için yıllarca uğraştım, didindim. Başıma gelmeyen kalmadı. Tırnaklarımla kazıya kazıya yapmıştım her şeyi. Tek başına böyle bir yerde kadın olarak yaşamak çok zor oluyor. Yanınızda kimse yok. Yalnız başınıza yaşamak çok zor. Burayı satar, daha ufak bir yer alır, köy yaşantıma devam ederim. Hayvanlarımı özlüyorum. Keçilerimi, tavuklarımı özlüyorum. Başında bir erkek olmayınca olmuyor. İnsana müsaade etmiyorlar. Bodrum'da değil, nerede olursan ol, tek başına bir kadınsan yaşamak çok zor. Artık bu çiftliği bırakmak zorundayım. Bodrum merkeze taşınıyorum. Bu cennetimi bırakıp maalesef şehirde yaşayacağım. Çok emek versem de kararlıyım. Hiç kimseden manevi olarak bir destek görmedim. Hırsızlıktan sonra burada tek başıma korku içinde yaşadım. Oysa çok büyük bir hevesle gelmiştim. Yıllarca defilelerde mankenlik yaptım. Dünyanın her yerini gezdim. O hayatı bırakıp köyde yaşamak için çok çaba verdim. Birçok arkadaşım da benimle beraber Bodrum'a yerleşti. İnsanlardan çok takdir aldım. Ama maalesef yaşamama müsaade etmediler. Artık evimi topluyorum. Veda etmeye geldim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok çaresizim. Onun bu güzel hayatı kalbi kötü insanlar yüzünden bozulmuştu. Ama o mutlu olmaya karar vermişti bir kere. Vazgeçmeye de niyeti yoktu. Köydeki yerini bırakıp Bodrum merkeze yerleştikten sonra hayatına gülücüklerle devam etti. Sosyal medyayı da aktif şekilde kullanan Bilun Dohmen, yaptığı paylaşımlarla sevenlerini mutlu etmeye devam ediyor. Ayrıca genç ve dinamik yapısıyla yıllara meydan okuyor. Biz de MegaSinn ekibi olarak geçmişe ve günümüze tatlı izler bırakan güzel isme sağlık, huzur ve mutluluk dolu upuzun yıllar diliyoruz.